Evet, hep söylüyorum, tarih yazmak geleceği yazmaktır. Özellikle bu son dönemdeki, son yüzyıldaki en büyük buhranlarımızdan bir tanesi kimlik bunalımı. Yani düşünebiliyor musunuz? Dünyanın en eski milletlerinden biriyiz. Şu topraklarda ondan sonra Müslüman Türk olarak bakın en az 1000 yıldır varız ama hala kimlik bunalımı. Ya bu kabul edilebilir bir şey mi? Peki neden böyle? Bu işte ardından Kürtçülüğü, işte Lazcılığı vesaireyi bir yığın şeyi, hatta işte Alevilik, mezhepçilik vesaire ne aklınıza geliyorsa bölücülük, fitne adına birçok şeyi tetikleyen şeylerden biri Türkiye'deki bu, üzülerek ifade ediyorum, tanım, tanım, tanım. Bir süredir biliyorsunuz Kürt Türkleri diyorum. Şimdi adam diyor ki nereden çıktı bu? Özellikle Kürt Türklerine tepki gösteren bir Türk ırkçısı gerizekalılar. Bakın bunlar Türk milliyetçisi değil. Türk ırkçısı aslında Türk milletine düşmanlar. Yani sen Adriyatik'ten Japon denizini bırak bir tarafa. Ta İrlandalıların Türk kökünü aradığı, efendime söyleyeyim Kuzey Afrika'da insanların Türküz dediği, işte birçok dünyanın yerinde Türküz dediği, adamın Amerika'dan Ey Dünyalılar Hepiniz Türksünüz kitabını yazdığı bir zeminde. Ya sen neyin ırkçılığını yapıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Tam şimdiki çocukların tabiriyle. Başka? Tabii Kürtçülük yapan, bölücülük yapanlar çok rahatsız bundan. Ve acayip küplere biniyorlar. Ondan sonra başka? Bir de İslamcı pozlarda birileri rahatsız. Ya arkadaş, ondan sonra sen ümmetin birliğini nasıl sağlayacağını zannediyorsun? Bu milli birliği sağlamadan, Türk milletinin güçlü ve büyük Türkiye'yi ihya etmeden, ondan sonra sen bu coğrafyada, dünyanın merkezindeki bir coğrafyada birlik sağlamadan, milli birlik beraberliği sağlamadan sen nasıl İttihadı İslam'ı sağlayacağını düşünüyorsun acaba? He? Lafa gelince hilafet istiyorsun. Halifenin başkenti İstanbul, bu topraklar, ne yaptığınız belli değil. Dolayısıyla ben onlara sadece şunu söyleyeceğim. Bakın Osmanlı arşivlerinde Türk Etrak, Arapça tanımlanmış. Niye böyle tanımlandıysa. Kürt de Ekrat diye. Bakın Etrak ve Ekrat diye tanımlanmış. Mesela Osmanlı şeyinde Ekrad-ı Düğerlü. Düğerler bir Oğuz topluluğu değil mi? Ekrad-ı Türkmenan. Yani Kürt Türkmenleri. Baba baba. Ondan sonra Türkmanı Ekrat. Bakın başka Türkman ve Ekrat'tan Recep'in Afşarı cemaati demiş mesela. Şimdi Türkiye'deki Afşarların bir kısmı işte biz Kürdüz diyorlar. Ya kocaman Avşarlar var. Nadir Şah Avşar imparatorluk kurmuş. İran'da hatta son Türk Fatihi diye anılıyor değil mi? Avşar. Tarihimizde Türk ve Kürt iç içe birlikte değerlendirilmiştir. Kürt Türk'ten gayri bir millet olarak görülmemiştir bakın. Kazak Türkleri, Özbek Türkleri gibi Kürt Türkleri, Tatar Türkleri gibi Kürt Türkleri. Doğrusu bu. Yani Türkiye Cumhuriyeti Kürt yok. Başka bir halk, topluluk yok. Böyle izahla yola çıktı. Emperyalizm de bunu çok iyi kullandı. Ve maalesef istismar etti. Oysa Kürt Türkleri deseydi, gerçekten Kürtlerin Turani bir halk olduğu töresiyle, terbiyesiyle biz ırkçı değiliz ki.
Herhangi bir problem kalmayacaktı. Ve değerli dostlar, Osmanlı-Safavi Savaşı yani Yavuz Selim Şah Hatayi Savaşı'nın Türk milleti üzerinde yaptığı tahribatı inceleyen kimse yok. Hala. Hala işte Sünnicilik, Şiicilik, yok Osmanlıcılık, Safavicilik yönüyle bakıyorsunuz. Ya aptal olmayın, aptal olmayın. Bu savaşın Anadolu'da o kadar büyük tahribatı var ki Kızılbaş Türkmenlerin büyük kısmı Anadolu'da kalanlar Kürdüz deyip kılıçtan kurtardı. Bir kısmı İran topraklarına döndü. Maalesef İran topraklarında da ondan sonra Safavi devleti büyük bir Sünni Türkmen kıyımı yaptı. Ya düşünün ya bu tahribattan, yani siz bu tahribatın neresinden tarafsınız arkadaşlar? Ya 2025 yılındayız, kendinize gelin artık. Böyle bir ahmaklık olur mu ya? Yani utanmasanız Şah İsmail dedemizle Yavuz Selim atamızı mezardan çıkartıp bir daha savaştırırsınız, bir de taraf olursunuz yetmez. Ya böyle bir gerizekalılık olur mu? Böyle bir tarih algısı, böyle bir tarih şeyi olur mu ya? Bilinci olur mu? Hala aptalca birileri diyor ki Şah İsmail Türk değil. Ya defolun gidin lan bu ülkeden. Gidin lan başımızdan. Hala Timur'u tartışıyoruz. 16 Türk devleti içinde Timur devleti var. Yok Timur filleriyle geldi. Anadolu'da tutunamadı. Ya arkadaş yapmayın ya. Türk milliyetçiliği etnik kök ve referanslarla hareket etmez. Dolayısıyla Kürtlere Büyük Türk milletinin bir parçası olduğu bilinciyle yaklaşılmalıdır. Bakın. Biliyorsunuz Türk İslam Ülküsü'nün yazarı merhum Seyit Ahmet Arvasi Doğu Beyazıt doğumlu bir Kurmanç Kürt. Şimdi birileri diyor ki Seyit lan eyvallah, sosyolojik olarak ne bu adam? Türkçeyi ilkokulda öğrendi. Diğeri de Türkçenin esaslarını yazan merhum Ziya Gökalp. O da Zaza biliyorsunuz. Zazalar, Türkmenler Çermik'te, Çüngüş'te beraber yaşıyorlar. Merhum Arvasi ne diyor? Ben diyor Karaderili bir Afrikalı da olsam yine diyor Türk milletinin ve İslam aleminin mazlum milletlerin kurtuluşunun Türk milliyetçiliğinde olduğunu bilirim ve onun için de diyor Türk İslam ülkücüsüyüm. Ziya Gökalp'e sen Kürtsün, Türk milliyetçiliğine ne işin var diyen hain Ali Kemal'e ne diyor? Bak müthiş bir şey ya arkadaş, müthiş bir şey. İslamcılık kisvesiyle Ziya Gökalp'ı ırkçı addeden, bakın bu kadar çok kendi geçmişinden habersiz, İngiliz istihbaratının ondan sonra ajandasından çıkmış adamları dinci, entelektüel, İslamcı entelektüel diye okuyan ahmaklara da bakın okuyorum şimdi. Ben Türk'üm diyorsun, sen Türk değilsin. Ve İslam'ım diyorsun, değilsin İslam. Ali Kemal denen masona söylüyor. Ben ne ırkım için senden vesika ne de dinim için istedim ilan. Türklüğe çalıştım sırf zevkim için. Ummadım bu işten asla mükafat. Bu yüzden bin türlü felaket çektim. Hiçbir an esefle demedim heyhat. Boşuna bu emeğim demedim diyor. Hatta ben olsaydım Kürt, Arap, Çerkez ilk gayem olurdu Türk milliyeti. Arap olsaydım da diyor ben yine Türk milliyetçisiyim. Türk'üm derdim diyor. Niye dermiş bunu? Çünkü Türk kuvvetli olursa mutlak kurtarır her İslam olan milleti. Bak Türk diyor kuvvetli olursa yine diyor İslam ümmetini, İslam milletlerini o güçlü Türk kurtaracak. Bunun için diyor ben Türk'üm derdim Arap da olsam. Ya şu şuura bakın ya. Ziya Gökalp'ı ırkçı diyen, İslamcı geçinen gerizekalılara söylüyorum bunu. Bir tanesinin de bir sayfa Ziya Gökalp okuduğuna da inanmıyorum.
Türk olsam olmasam ben Türk dostuyum. Türk olsan olmasan sen Türk düşmanı. Çünkü benim gayem Türk'ü yaşatmak, seninki öldürmek her yaşatanı. Türklük hem mefkûrem hem de kanımdır. Sırtımdan alınmaz, alınmaz diyor Türklük. Çünkü kürk değil, bir kıyafet değil ki. Türklük hadimine, Türklüğe hizmet eden adama Türk değil diyen, soyca Türk olsa da piçtir, Türk değil. Demek ki ne diyor Ziya Gökalp? Kanın, tenin, ırkın, Türk ırkçısı geçinen gerizekalılar var ya, onlara söylüyorum. Türk olabilir diyor ama sen diyor Türklük hadimine Türk değil diyorsan soyca Türk olsan da piçsin diyor. Piç, Türk değil. Türk etnik bir millet değil, bir daha söylüyorum. İçtimai bir millettir. Etnik Kürtçülük doğrudan bölücülüktür. Etnik Türkçülük de doğrudan bölücülüktür. Yine Ziya Gökalp ne diyor? Nerede Kürdü aradıysam Türk'ü buldum. Bir Türk ki Kürdü sevmiyor, bilin ki Türk değil. Bir Kürt ki Türk'ü sevmiyor, bilin ki Kürt değil. İşin özü budur. Ne mutlu Türk'üm diyene cümlesine son 50 yıldır ırkçılık itham edenler de sadece iftira etmişlerdir. Kürt varlığı tıpkı Türkmen, Kazak, Tatar, Özbek ve diğerleri gibi Türk varlığı içindedir Kürt varlığı da. Dili, terbiyesi korunmalıdır. Dolayısıyla Türk dünyası akraba toplulukları haritalarında dış Kürtler de mutlaka olmalıdır. Burada önemli bir şey söyleyeceğim. Profesör Erol Güngör hocam ta 1960'lı yıllarda, 70'li yıllarda diyor ki, ılımlı çekingen Kürtçüler İslamcı, bak dikkat edin. Kürt ırkçıları sosyalist görünürler diyor. Bugünü analiz ederken o günkü bu değerlendirme de doğru okunmalıdır değerli dostlar. Bölgedeki klasik medrese eğitimini ısrarla savunan birileri bu medreseler eliyle ne yapmak istediklerini saklamaktadırlar. Tüm sosyal tuzaklara karşı milli birlikten yana olan herkes çok dikkatli olmalıdır. Türk, Kürt, Çerkez, Abaza vesaire demeden. Bir daha söylüyorum, Erol Güngör Hoca ne demiş? Ilımlı çekingen Kürtçüler İslamcı, Kürt ırkçıları sosyalist görünürler. İşte bunun sonucu PKK zaten. Biz uyuduk, göremedik. Erol Güngör Hoca nur içinde yatsın. Yarın Mahkeme-i Kübra'da inşallah bizlerden ne yapmaz? Davacı olmaz. PKK Büyük Türkiye'nin dengi değildir. Bak bu tuzağa sizi çekiyorlar, uyanık olun. Bu herkesçe bilinmelidir. PKK terör örgütü mensuplarının topluma kazandırılması da kesinlikle düşünülmelidir. Biz kimsenin bu toprakta doğmuş kimseye kalıcı düşmanlık beslemiyoruz. Bilin bunu. Herkesi kazanmak gibi bir derdimiz var. Kürtler PKK ve uzanımlarına bırakılamaz. Kürtlerin gerek yurt içi gerek yurt dışındaki temsilcisi Türkiye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Farklı bir algıya dahi müsamaha gösterilemez. PKK Kürt halkı haklarının mücadelesini vermiştir algısı, bakın dikkat edin. PKK Kürt haklarının mücadelesini vermiştir algısı en büyük ihanet ve Kürtlere kurulmuş bir tuzaktır. PKK'nın elindeki Kürt kanı asla unutulmamalıdır. Kürt ile soysuz PKK yan yana getirilemez. Türk vatandaşı Kürtlerin temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Dış Kürtlerin uluslararası zemindeki temsilcisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Türkiye temas noktalarını artırmalıdır. Tarihten gelen gücünü İslam dünyası, bakın İslam dünyasında milliyetine bakmaksızın ve dünya Türklüğüyle de dinine bakmaksızın ilişkilerini Türkiye kurumsallaştırmalıdır. Evet, fesih sonrası diğer ülkelerin vatandaşları Kürtleri dahi Türkiye'ye ulaşmalıdır. Kürtler Turani ve akraba bir halktır. Emperyalizme asla terk edilemez. PKK ve Öcalan da Suriye Kürtleri ile ilgili bize ne, onlar bizim dışımızda falan diyemez. Apo'nun manevi oğlu biliyorsunuz Mazlum Kobani şu anda Suriye'de bunların sözcüsü. Değerli dostlar, biliyorsunuz tarih yazmak geleceği yazmaktır. TÜRKSÜZ ANADOLU tarihi yazmaya çalışanlar emperyalizmin topraklarımızdaki köleleridir, köpekleridir. Türk milleti 5000 ila 7000 yıldır Anadolu, Balkanlar ve Orta Doğu'da vardır. Türk tarihinden bağımsız bir Kürt tarihi yazılabilir mi? Bakın, Kürtçülük yapanlara da soruyorum. Kürtler Türk devletlerinde Türk ile Kürt kalmadı mı? Bunu da özellikle vicdanlarınıza arz ediyorum. Türk milliyetçileri medeniyet coğrafyasına, birlikte yaşadıkları Araplara, Farslara, Kürtlere başta olmak üzere. Bakın dikkat edin. Ermenilere, Rumlara, Bulgarlara, Yahudilere karşı milliyetçilik yapmazlar. Bunların son 250 yılda emperyalist İngiliz, bakın dikkat edin, Fransız, Amerika, Rusya ve diğerleri eliyle kopartıldığını bilir Türk milliyetçisi. Asıl düşmanın Birinci Dünya Savaşı'ndaki düşmanları olduğunun da bilincindedir. Bu bilinçle, bu bilinci akraba millet ve halklara yayar. Yani Araplara, Kürtlere, Farslara, Ermenilere, Rumlara, Yahudilere hepsine yayar. Gerçek düşmana karşı rejimleri ne olursa olsun bu halkları ne yapar? Zinde tutar. Evet, milletimize mazide, tarihinde verdiği emekten, mücahitlikten dolayı, güçlü geçmişinden dolayı bilin ki Yüce Allah da merhamet edecektir. Rabbimize dayanalım, milli birlik ve beraberliğimizi geliştirelim. Kalın sağlıcakla.